Arkadaşlar herkese yeniden bir Brawl Stars bölümünden daha selamlar. Bu videoda sizlere herkese ücretsiz verilecek elli sekiz tane ödülü ve yine herkese ücretsiz verilecek tazminat ödüllerinden bahsedeceğim. Ücretsiz videolarının devamı için de bu videoya en az üç bin like atıp kanala abone değilseniz abone de olmayı unutmayın değil mi? Hemen videoya geçeyim. Ve tabii ki videomuza başlamadan da önce arkadaşlar ilk olarak dükkanında en sandan abi içerik üyesi destek bölümünden ustayı destekleyen yaptığım bir emin oluyorum. Sizler de bu arada burada sadece ustayı destekleyerek yapmış olduğum çekilişlere katılabilir ve kazanabilirsiniz. Buradan da ustayı destekleyenlere kocaman bir kalp yolluyorum. Ve ücretsiz verilecek ödüllere de ilk olarak herkesin ücretsiz tam on beş tane ödül kazanabileceği bir mücadeleyi göstererek başlamak istiyorum ve siz burada arkadaşlar modlara tıklarsanız eğer hemen burada sağda arkadaşlar senenin ilk şampiyonluk mücadelesinin geldiğini görebilirsiniz. Siz bu videoyu izlediğiniz dakikalarda bu şampiyonluk mücadelesi oyuna gelmiş olacak ve hiç şampiyonluk mücadelesi nedir bilmeyenleriniz için de arkadaşlar bu senenin ilk şampiyonluk mücadelesi olacak. Bunu bitirdikten sonra Şubat aylık finallerine çıkma yolunda eleme maçlarını oynamaya hak kazanıyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir işe yarıyor bu şampiyonluk mücadelesini bitirmek, on beş galibiyeti almak ve sizin bu ana ekranınızda e-spor bölmesi açılıyor arkadaşlar. İşte orada takım kaydınızı yaptırıp dediğim gibi ta aylık finallere kadar bunu bitirip bu mücadeleyi bitirip çıkabiliyorsunuz. Böyle bir şansınız oluyor. E ve arkadaşlar her galibiyetin ödül olarak sizlere bir tane rastgele star hediyesi veriyor. Geçen senelerde ve ondan önceki senelerde hep bu şekildeydi arkadaşlar. Yine muhtemelen bu on beş galibiyet mücadelesinde, yani bu şampiyonluk mücadelesinin her zaferinde yine biz rastgele bir star hediyesi alacağız. Ama bunu belki çok küçük bir ihtimal Kaos star hediyesiyle değiştirebilirler, yani Kaos hediyesiyle, ama ben zannetmiyorum. yüzde doksan dokuz virgül dokuz her galibiyetine özel olarak bir tane rastgele star hediyesi alacağız ama küçük bir ihtimal ödül de değişebilir ama bekleyip göreceğiz. Bence rastgele star hediyesi olacak yine. Şimdi on beş tane ücretsiz ödülü nasıl kazanabileceğinizi sizlere gösterdikten sonra sıra geldi diğer kırk iki ödülü, yani videonun başında elli yedi ücretsiz ödül demiştim. Diğer kırk iki ücretsiz ödülü nasıl kazanabilirsiniz ve bu tazminat ödüllerini nasıl ve ne zaman bizlere verilecek? Bunlarla alakalı sizlere arkadaşlar olayları göstereceğim ama önce dün bildiğiniz gibi Brawl Stars yine kendi sosyal medya hesaplarından bir video yayınladı ve bu videoyla da beraber bir hafta boyunca herkese ücretsiz ödüller dağıtacağını söyledi. Hemen bu videoyu izleyelim. Ondan sonrasında yaşanan sorunları ve tazminatın verilme sebeplerini sizlere açıklayacağım arkadaşlar ve bu tazminat her gün düzenli olarak bizlere verilecek. Anlatacağım arkadaşlar. Onu söyleyeyim, hemen bir e, videoyu başlatalım.
Ending and there is nothing to do in Brawl.
Sezon bitiyor ve Brawl'da yapılacak hiçbir şey kalmadı.
But there is. Whoa. We've got a lucky week coming with seven lucky days of rewards.
Önümüzdeki hafta şanslı geçecek ve yedi gün boyunca ödüllerle dolu şanslı günler bizi bekliyor.
Oh, wow, what does that mean?
Well, it means that each day the rewards get better and better for your daily wins.
Vay, bu ne anlama gelir? Bu da demek oluyor ki günlük kazançlarınız için aldığınız ödüller her gün daha da iyi hale geliyor diyor.
And we've got rewards like Mecha Box, uh, new Love Box with the Brawlentine skins, and a Globo Box, and Chaos Drops.
Ayrıca e, işte Sevgililer Günü kutusu, yeni bir aşk kutusu falan diyor.
And chaos drops.
Bir sürü kutulardan bahsediyor.
And it's live right now. So go check your game, start playing.
Ve şu an canlı yayında, o halde oyununuzu kontrol edin, oynamaya başlayın.
Live right now. Why you never been there for?
Şu an oyunda demiş bu şanslı gün ödülleri.
I saw everything.
Oh man, the season is ending and there's
Evet, böyle bir video yayınladı arkadaşlar. Brawl Stars kendi sosyal medya hesaplarından dediğim gibi. Yani aslında bu videoda konuşulanları kısaca özetlemek gerekirse arkadaşlar şöyle: şanslı bir hafta olacak diyor.
Brawl'da yapılabilecek bir şey kalmadığı için şu an en azından bu sezonluk Brawl Talk'a da yaklaşıyoruz. Yaklaşırken de oyunculara bir güzellik yapıyoruz diyor ve önümüzdeki yedi gün boyunca her gün şanslı gün olacak ve günlük kazançlarınız Chaos Star hediyeleri, Globert kutuları ve diğer karakter kutuları ve hatta yeni aşk kutusu ile yani sevgililer kutusu ile do- e, sevgililer günü kutusu ile dolacak demiş. Hadi günlük yarışmalarınızı kazanın diyor. Günlük hani biz maç kazanarak altı tane ücretsiz ödül alabiliyoruz arkadaşlar. İşte bu altı alacağımız ücretsiz ödül yedi gün boyunca şanslı gün ödülleri olacak. Yani bombastik ödüller olacak. Buyurun tek tek hangi günler hangi ödülleri alacağız. İlk önce onu göstereyim, sonra tazminata da değineceğim. İlk olarak arkadaşlar dünün ödülüyle başlıyorum. beş tane kaos hediyesi, bir tane Globert kutusuydu. İkinci gün yine siz bu videoyu izlediğinizde kadar göreceksiniz. beş tane kaos hediyesi ve bir tane mega kutu olacak. Üçüncü gün dört tane kaos hediyesi, iki tane mega, e, mega kutu bizlere ücretsiz verilecek ve dördüncü günde de üç tane kaos hediyesi, bir tane Pierce kutusu ve iki tane de Globert kutusu bizlere ücretsiz verilecekken beşinci gün ise iki tane kaos hediyesi ve tam dört tane teyp kutusu bizlere ücretsiz verilecek. Altıncı günde ise arkadaşlar bir tane kaos hediyesi ve toplamda beş tane de mega kutuyu biz ücretsiz alırken yedinci gün yani son gün daha da bombastik bir gün olacak ve bir tane ücretsiz mega kutu, bir tane ücretsiz cici kutusu, bir tane ücretsiz Globert kutusu, bir tane ücretsiz Pierce kutusu, bir tane ücretsiz teyip kutusu ve son gün ödül olarak da bir tane ücretsiz Sevgililer Günü kutusunu ücretsiz bir şekilde dediğim gibi günlük maç kazanarak alabileceğiz. Toplamda önümüzdeki yedi gün boyunca arkadaşlar, yani dünü de sayarsanız altı gün boyunca aslında önümüzde kalıyor. Her gün abi şanslı gün olacak, böyle bir etkinlik yapmış Brawl Stars abi, gayet topluluğu da düşünerekten topluluğunda bir sürü güzel ücretsiz ödülleri alması için böyle bir güzel etkinlik yapmış. Harbiden güzel bir etkinlik, ancak ne oluyor abi? Brawl Stars ekibi her güzel bir etkinlik getirdiğinde mutlaka mutlaka burada bir sıkıntı çıkıyor, bir bug oluyor, bir hata oluyor. Yine Supercell bizleri şaşırtmıyor. Bu güzelliğin ardından da yine oyunda yaşanan bir bug oldu arkadaşlar ve bug neyle alakalıydı onu sizlere anlatayım ve sonrasında tazminatı da sizlere açıklayacağım. Buradaki Globert kutusunu ücretsiz olarak şanslı günde açtığımızda arkadaşlar kazanıp maçı buraya da gelmesi gerekiyor bildiğiniz gibi. Atıyorum burada bir olarak yazması gerekiyordu Globert kutusunu buraya da açtığımız için abi. Ama dediğim gibi oyunda yaşanan bir hatadan dolayı bu Globert kutusunu açtığınızda burada abi gözükmüyordu. Yani buraya hiçbir şekilde eklenmiyordu o açtığınız Globert kutusu. Ve bununla da alakalı Brawl Stars ekibi çok önemli bir tazminat açıklaması yaptı. Buyurun onu bir bakalım. Ondan sonra ekstradan bizlere verilen bir Globert kutusunu da sizlere göstereceğim. Ve Brawl Stars bu hatadan sonra yayınladığı sosyal medya hesaplarındaki tazminat açıklamasında şöyle demekte: dükkanda ücretsiz Globert kutusu bir hata nedeniyle günlük galibiyetlerden kazanılan Globert kutuları Brawler etkinliğine dahil edilemiyor diyor. Yani Globert'ın erken erişim etkinliğine sayılmıyor diyor bu açtığınız Globert kutuları. Bu sorunu önlemek için bugünün Globert kutusunu dükkana ekliyoruz ve sonraki kutularda, yani sonraki Globert kutularını da yine önümüzdeki günlerde dükkana ekleyeceğiz demiş abi Brawl Stars yaptığı bu tazminat açıklamasında. Ve ekstra arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Brawl Stars bundan bir hafta önce falan yaptığı açıklamada bildiğiniz gibi Globert'ın erken erişim etkinliği boyunca tam üç tane Globert kutusunu bizlere ücretsiz vereceğini duyurmuştu. Ama az önce dikkatinizi çektim bilmiyorum ama arkadaşlar bu günlük zaferlere koydukları ücretsiz Globert kutuları üç tane değil abi, Brawl Stars'ın söylediği gibi tam dört tane var. Hatta sayalım bakın arkadaşlar. Birinci gün bir tane, ikinci gün yok, üçüncü gün yok, dördüncü günde iki tane var. Etti bir, iki, üç Bir de arkadaşlar son günde var dört. Yani normalde üç tane ücretsiz Globert kutusu vereceğiz demişlerdi. Bu Globert'ın erken erişim etkinliği boyunca. Ama gördüğünüz gibi üç değil tam dört tane vermişler. Hatta bir de tazminat için verdikleri için şu an abi beş tane Globert kutusunu ücretsiz bir şekilde alabiliyoruz biz bu etkinlik kapsamında abi. Yani hocam adamlar daha ne yapsın bilemedim arkadaşlar. Bakın hatta bir tanesini de şöyle hemen dükkana girerseniz siz de alabileceksiniz. Bakın burada arkadaşlar free diyor. Yani tazminat ödülü olaraktan hata nedeniyle buradaki Globert kutusu buradaki e, Globert'ın erken erişim etkinliği içerisindeki kutulara dahil olmadığı ve sayılmadığı için böyle bir tazminat verildi ve arkadaşlar şunu bir açıyorum direkt abi. Buradan hemen açtım. Tak diye bakalım Globert alabilecek miyiz? Yok hocam. Cacı iki hiçbir şey vermedi gördüğünüz gibi. Şimdi benim burada aklım sadece şuna takıldı arkadaşlar. Bakın şimdi size şunu anlatacağım. Şimdi bir taneyi açtım. dört tane de bu etkinlik kapsamında bizlere veriliyor. Yani totalde beş tane ücretsiz Globert kutusu oldu. Normalde üçtü dediğim gibi bu beş oldu abi. Bu inanılmaz iyi bir şey bu arada. Hani bugün bile başlasanız belki bitirebilirsiniz. Yani o derece fazla. İlk defa bir karakter etkinliğinde, yani karakterin erken erişim etkinliğinde bu kadar fazla o karakterle alakalı ilgili kutuyu bizlere ücretsiz veriyor. Brawl Stars ekibi onu söyleyeyim, bu ilk oluyor. beş tane tam verecekler Globert kutusundan, bu ilk defa oluyor dediğim gibi. Şimdi sadece burada arkadaşlar aklıma bir şey takıldı. Bununla alakalı bir açıklama da yok. Nasıl olacağına dair bir, bir şey, birisi de bir şey söylememiş. Ne diyeceksiniz? Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Birinci Globert kutusunu bugün biz günlük zaferlerden aldık. Hatadan dolayı, yani erken erişime sayılmadığı için bir de ücretsiz dükkandan tazminat ödülümüzü aldık ve Brawl Stars'ın yayınladığı tazminat açıklamasında bundan sonraki Globert kutularının da dükkandan verileceğini söylüyor. O zaman dükkandan da verilecekse e, buradan günlük zaferlerden de mi verilmeye devam edecek? Yani burayı tam olarak anlamadım. Dördüncü gün tam olarak kesinleşecek. Bununla alakalı Brawl Stars'ın veya Supercell'in yaptığı net bir açıklama da yok. Ama benim anladığım günlük zaferlerden bu Globert kutularını kaldırdılar. Sadece dükkandan verecekler gibi algıladım ben. Peki günlük zaferlerden bunları kaldırdılarsa bunların yerine ne koyacaklar? En mantıklı düşünce kaos hediyeleri bunların yerine gelir. Yani burada iki tane daha kaos hediyesi olur veya burada da bir tane kaos hediyesi olur veya ekstra mega kutu falan da ekleyebilirler. Tek kutusu artık buradaki ödüllerden birer tane daha ekleyebilirler. Gün dörde ve gün yedideki bir tane Globert kutusuna. Bunu bekleyip göreceğiz ama Brawl Stars'ın Twitter'da e, tazminat açıklamasında bundan sonraki Globert kutularında dükkandan verileceğini söylüyor. O zaman günlük zaferler ikiler ne olacak? Valla bekleyip göreceğiz arkadaşlar. Günlük zaferlerde de verilebilir, dükkandan da verilmeyebilir. Brawl Stars bir anda dediğini de yapmayabilir. O yüzden burası tam net değil. Bununla alakalı net bir açıklama da yapmamışlar. Bunu da söylemek istedim. Ama her halükarda bugün iki tane Globert kutusunu aldık. Dördüncü günde iki tane daha var. Dört. Son günde bir tane daha var. Beş tane ücretsiz Globert kutusu alacağız. Üç taneydi normalde. Beş tane oldu dediğim gibi tazminatla da beraber tazminatın dolayını anlattım. Tüm merak edilen şeyleri de bu videoda cevaplamış oldum ve yani son olarak bakıldığında şampiyonluk mücadelesinden on beş ücretsiz ödül, günlük zaferlerden yedi gün süreci için yedi kere alttan kırk iki, toplarsanız elli yedi tane ücretsiz ödül yapıyor ve son olarak da bu tazminatla da beraber arkadaşlar toplamda elli sekiz tane ücretsiz ödül alabiliyoruz. Tam bir haftada gerçekten mükemmel bir sayı abi bu. Ben bir videonun daha arkadaşlar burada sonuna geliyorum. Başka da son dakika ve Brawl Stars bölümlerinde görüşecek. Kendinize de iyi bakın efendim. Hoşçakalınız ve bay bayınız. Bu arada siz Globert kutularından Globert'ı yakalayabildiniz mi ve kaç tane Globert kutusu biriktirdiniz? Bunu da yorumlara yazmayı unutmayın. Hoşçakalınız efendim. Bay bay.